Bir de bir Şehinşah'a da bakalım. Sonra trailer'a bakalım. Oradan den geçelim. Şehinşah. Va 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 what's up? Tereyağlı ballı yer.
Gücenme düşünsünler, mükemmel yürüttün sen. Düşsen de yürüdün hep, yükseldin sürünürken. Güvendim bürütüse, bir değil sürüsüne. Hepsinin gül yüzüne, hasetten üzülsünler. Naber seni dümbükler, affettim büyüdükçe. Yürürü yürüdükçe, kervanı düşünmeme. Biraz gülümse lütfen, açsın yüzünde güller. Arın mümkünse dünden veya üzülme tümden. Yaptığın sıkınca rayından, ışıklar altında, fısıldar hakkımda, gıcıklar ağzında, yarak gibi gebeler adam evvela şahar altında.
Allah Allah.
Salınma karşımda, çakılmaz
E gel o zaman, onun NBA mi o? Buyurun gel. FIFA, NBA.
amcına canımdan aldın ya, kalmadı saygımda. Hayatsız yargıçlar yargılar akıllarınca, zavallı kadın hayat azgınları kamçınla. Bak artık yaptığına kafanı kaldır da babana kriz geçirten ananın aynında.
Jrox this.
Manasız gaspınsa vasatın altında, katarsın varlığına anlam zararınla. Taşıyamayacağım kadar çok Allah'ım. Üstüme kurulmuş onca hayatın altında kaldım. Ya kaldır ya aldır yanına boka sardı. Yok artık o gamsız. Öyle değil bizimkisi, söze değil ilişkimiz. Özde dön de göstereyim, gözlerinle gör bebeğim. <laughs> Döner örselenen her şey öfke nöbetlerine. Görenler de der ölmemesindense ölse en iyi şey. Yeri değil değil de neresi yeri? Benim yerime geç izle bir penceremden seni. Benimse bence gerçeği delillerle geldim geri. Dünyanın en iyisi yok bir tebrik edeni. İstisna, istisna, tarifsiz birisi istisna. Bertilla, siz şahitsiniz istisna. Evreni içtim kustum kaç gezegeni dizdim vurdum gitse. Henüz çıkmadı bir istisna. Kanılarıma göre çıkmayacak da. Trende bakan öküzler görüyorum aranızda dümdüz bir götsün, götümle gülüyor tam sana kızma. Öykünmem para gırla, kıskançlıktan ağla zırla. Gelinim sen anlatabil
Oğlum real'ine en yakın olduğu klip olmuş yalnız, hareketler vesaire yani o şey nasıl anlatayım böyle daha in real life, daha böyle samimi durduğu bir klip gibi. Hani genelde rap kliplerinde biraz daha böyle rapçiler şeyi durur ya böyle bir hani fark var seninle benim aramda falan gibi böyle.
söylüyorum alayına. Panayıra döndürdüğünüz davaya dayanmayın. Yapamayınca birden kafa tasıya bağlamayın. Ototunesuz adamsanız o kadar havlamayın. Kancık gibi ağlamayın.
He şimdi bak kötü diyenler var, iyi diyenler var. Bak benim fark ettiğim şu adamda hep şöyle bir şey var.
Bunu kimse inkar etmesin aga. Şöyle bir olay var. Karma'yı da mesela ilk dinlediğimizde yani belli bir boyut değiştirirken hani Şehinşah kendi arasında böyle versiyonları var ya, biliyorsunuz, siz daha iyi biliyorsunuz zaten. Hani o versiyonlardan versiyonlara geçiş yaparken genelde ilk şarkılarını mesela buradaki de farklı bir Şehinşah dinliyoruz şu an aslında. Ya da o Karma'da apayrı dinledik. İşte Hasan Sabah'ta ayrı bir şey dinliyoruz. İşte old school'lar apayrı. İlk sevilmiyor. Ondan sonra biz tüm sene boyunca Karma dinledik. Hatta biz bile ilk aga gelmedi mi kulağımıza falan dedik. Sonra tüm sene yak yak Karma falan dinledik yani. Öyle bir efekti oluyor. Ve böyle bir ay sonra bir daha dinliyor olmak lazım bence.
Ben konserlerine falan gittim oğlum.
Ne, harbiden ama öyle bir efekt oluyor. Bak her yeni bir şey olduğunda ama o mesela tarz olarak da tarzda da enteresan bir şey var.
Hı hı.
Benim çocukluğumdan bu yana Şehinşah'ın hep apayrı tarzları oldu. Hepsi de apayrı özenilen tarzlar oldu. Hep bir yani o genç kesimin böyle özendiği saç şekli, giyim şekli. İşte yani ta çocukluğumdan bak düşün. Yani bir yerden sonra da birden böyle şey yapıyoruz yani böyle fazla kabullenmek falan da değil bu. Yani hani böyle Goat aga diyoruz böyle hani bu adam zaten üstatlardan diyorsun, anladın mı?
Bırakıp akışta kalır.
Ulan!
Cebimizde apalar, peşimizde markalar. Geçinirken paranla geçinilmez adamlar. Gelir elimizden yaratmak değil elinizde savaşmak. Verir yerinize karar emir verilince yapanlar. Bağımlılıklarım beni ele geçirmişti. Malcolm X'in kokainman günleri gibiydi, bitti. Şimdi güç benim değişti kisvem mi? Kim rütbeni değilsen benim
Neresi orası? Eskişehir falan mı?
birliğimden. Birimiz hepimiz meşfez. Minicik şeyinizmiş asık onu sırf içinizdeki pisliğin dışa vurumu. Silinip gideceksiniz hepiniz, yazıyorum ne buraya hafız. Kuşkurdunuz harcanacaksınız, kızdırdınız katlanacaksınız. Bıktırdı şu saltanat aşkınız. Kunteper'de 3 sefer Düzmeye gelecek doyamayan üsteler. Domalın yeter hepinize tek.
Zun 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 zun. Zun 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 zun. Zun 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 zun. Zun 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 zun.
Aa, Hidra değil mi?
Kunteper'de 3 sefer Düzmeye gelecek doyamayan üsteler. Domalın yeter hepinize tek.
Zun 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 zun. Zun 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 zun. Zun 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 zun. Zun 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 zun.
Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Zın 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 zın. Bir rokette denenmesi lazım biliyorsunuz. Roket efekti apayrı bir efekt. Bir rokette bir gün bir denenmesi lazım. Diğer yayınlarda bir hatırlatın aga bana. Ufuk abi aşırı fazla ve güzel FIFA oynuyor bu arada. Aynen söylemişti bir ara bana. Hatta beraber bir yayın yapalım oynayalım falan demişti. Bir gün bir yaparız belki. Şöyle pandemi mandemi şey olsun. Bir gün vallahi davet ederiz.